Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere lavaşta karışık tost yapacağım. Evde kalmış lavaşlarınızın değerlenmesi için çok güzel bir tarif. O zaman lavaşta karışık tostumuzun yapımına geçelim. Lavaşta karışık tost için gerekli malzemeler: 2 adet lavaş, 8 dilim kaşar peyniri, 8 dilim sucuk, 2 adet sosis, 2 adet kornişon turşu, 2 çorba kaşığı mısır, 1 çorba kaşığı ketçap, 1 çorba kaşığı mayonez. Şimdi ilk olarak lavaşlarımı ısıtacağım. Şöyle iki tane lavaşımı yan yana koyuyorum. Kenarlarını kıvıracağımız için hem yumuşasınlar, kırılmasınlar kıvırdığımızda, hem de ısınmış olsunlar. Şöyle bir 5-6 saniye ısıtıp hemen lavaşlarımı çıkartacağım. Lavaşlarım ısındılar. Şimdi lavaşlarımın içine malzemelerimi dizeceğim. İlk olarak ketçapla mayonezi karıştırıp lavaş ekmeğimin üzerine süreceğim. Domates sosu da sürebilirsiniz. İçine süreceğiniz sos başka bir sos da olabilir. Ben ketçapla mayonez karışımı kullanıyorum. Her tarafına güzelce sürüyorum. Şöyle kenarlarına fazla sürmüyorum. Ortasına bolca sürdüm. Çünkü daha sonra tost makinesine bastırınca kenarlarından fışkırmasın diye. Tost makinesini batırmasın diye. Şimdi şöyle kaşar peynirlerim var. 4 dilim koysam bir lavaşa yeter. Üzerine böyle çatal alayım. Ben kızarmış sucuk önceden tavada az bir yağla kızarttığım sucuklarımı koyacağım. Kızartmadan koyanlar da olabilir. Ama böyle pişmiş tadı daha güzel oluyor tostun içinde. Ya da tost makinesinde de kızartabilirsiniz. Yine aynı şekilde çok az yağ ile kızarttığım sosislerim var. Şimdi üzerine turşularımı koyacağım. Ben çok seviyorum tosta turşuyu. Turşu ve mısır benim vazgeçilmezlerimden. Şöyle birazcık da mısır serpiştiriyorum. Muhteşem bir karışım. Şimdi önce şu kenarlarını kapatıyorum. Sıkı bir şekilde. Sonra diğer kenarını aynı şekilde üzerine kapatıyorum. Bu şekilde tost makinesine basacağım. Şöyle kenarda beklesin. Ben şimdi diğer lavaşımı yapayım. Aynı şekilde diğer lavaşıma da malzemelerimi dizeceğim.
Tostlarım hazır. Şimdi tost makinesinde kaşar peynirlerim eriyene kadar bekleteceğim. Tostlarımın kenarından artık kaşar peynirleri çıkmaya başladı. Şöyle servis tahtamın üzerine alıyorum. Şimdi içlerini kesip nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Tostlarımı kesmeden önce şöyle üzerine birazcık da tereyağı süreceğim. Zeytinyağı da sürebilirsiniz. İçine zaten hiçbir şekilde yağ koymadık. Üzerine bu şekilde tereyağı sürebilirsiniz siz de benim gibi. Şöyle çaprazlamasına keselim. Şöyle gördüğünüz gibi size doğru çevireyim tostlarımı. Muhteşem gözüküyorlar. İncecik lavaşta karışık tostlarım hazır. Bugün sizlere lavaşta karışık tost tarifi verdim. Bu pratik tost tarifini mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.